Hazır mıyız? Selam selam selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Lyney ve Yelan wishlerini atıyor olacağız. Umarım istediğimiz her şeyi alırız. Çok vakit kaybetmeden başlıyorum. Harika, bağıra çağıra konuştum ama günaydın. Günaydın hepinize. Like at, abone ol ve gelecekteki bana selam. Aynen öyle arkadaşlar. Yayınlara da buyurun gelin diyorum. Şimdi <clears throat> pitim elle alacağız inşallah. Başlıyorum. Gönderdim. Tabii ki de gelmedi. <laughs> Tabii ki de gelmedi. Lyney gelsin bari. Atla. Vay Barbara, teşekkür ederim. Bir tane daha wish. Allah'ım yarabbim. Kaç? 60 mı olmuştu? 70 abi. Ya sararacak sandım, yemin ederim bak. Barbara laneti. Ay, yanlış şey. Bir dakika. 50 olsun be. Silahı da açacağım. Çok onlu atmak istemiyorum da. Neyse onlu atalım hadi. Gönderiyorum. Hadi bakalım. Geliyorsan gel çocuk. Geliyorsan gel Lyney. Bak. Hiçbir şey hissetmiyorum abi. Barbara geliyor. Bence burada bir sıkıntı var. 3 tane Barbara aldım arkadaşım. Dedim size. 3 tane Barbara aldım. Bunda hayırlı bir şey olabilir mi ya? Allah aşkına. Abi Kons kaç oldu Jean'im? Abi her yerde Mona Jean geliyor. Ben anlamıyorum. Psikolojim bozuluyor artık. <laughs> Hangi oldum? Atmam artık burada. Ama Şu anda diğer tarafta denerim. Burada rate up aldıysam garantiledim şu anda. Yani diğer tarafta da bir 50 denerim artık. Ne yapayım? Lyney bir tane olsun istiyordum yani. Beni çok üzüyor bu oyun ya. <laughs> Orada da kaybedeceğim. Pity 58 arkadaşlar. Pity check yapmama gerek yok. 58 pitim var. Sinirlerim bozuk. Evet arkadaşlar, Lyney'i bir başka hesapta deniyorum. <laughs> Ben anlamıyorum. Neden böyle? Kız kardeşini almadım bu sefer. Öldürmedim de. İnşallah gelecek. Allah'ım yarabbim. Vallahi sinirlerim bozuluyor. Bak Barbara gelirse yandık. Barbara gelmedi en azından. 78 abi. Geldi. Hadi bir tane daha gel bari. Ayıp etme. Ay Barbara geldi, korkutuyor beni. Ardından bir Jean. Hadi bir Jean. Evet arkadaşlar, şimdi maalesef benim bütün psikolojimi bozan olaya şey yaptık. Evet. O zaman silahı da açacağız. Ben çocuğun silahını her türlü alacaktım da silah kalpli değil. 8 piti. Bütün planlarımın içine ettiği için teşekkür ederim Lyney'e. Diğer hesapta olsaydı her şey daha güzel olacaktı. Seçtim silahını. İlk büyük sihir miydi neydi? Gelirse inşallah iyi olur. Gelmezse sinirlerim bozulacak. Gelen zaten var da. Ben bu silahı istiyorum. İlk büyük sihiri istiyorum. Lütfen oyun beni daha fazla üzme diyorum ve atıyorum.
18 oldu değil mi? 28 abi. Nico alırsam şu anda. Alırsam şu anda istediğim silahı çok mutlu olurum. Ama istediğimi almam lazım. İstediğimi almaya ihtiyacım var. Korkuyorum abi ben. Benim hesaplar kaybeder silahta hep. Öyle sıkıntıları var yani. Wow, Ref 2 göklerin liri, lanet olsun. Ref 2 oldu abi. Atmam bu arada. Atmam. Ben buradaki rate up'ı bu silaha yedirmem. Hayır. Bu silahı yedirmem artık. Ben çok daha çok daha fazla istediğim şeyler var. Yani onlara beklerim. Yani düşük piti de geldi, 47 iş kaldı. Hard bu arada reflerim artık, ne diyeyim yani. Kullanmıyorum da hesapta bir tane bile kullanan karakter yok yani. Nerede Lyney? Al, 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 al. Amos da var bu arada arkadaşlar. İsterseniz Amos Bov. Al, al, al. O da var. Nerede Amos? Ah, al, o da var. Al bir level Amos. O da senin olsun. Teşekkürler oyun, her zamanki gibi. Her zamanki gibi beni üzdüğün için. Teşekkür ederim oyun diyorum ve Dolphin'e geçiyoruz arkadaşlar. Bekleyin. Dolphin atabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Dolphin'de. O da Lyney'e atacak. Hadi inşallah gelecek. Piti kaçtı ki. Abi bilmiyorum, Barbara geliyor. Bu banner'dan bir tane Lynette alamadım ben. Bak hiçbir hesaba bir tane Lynette alamadım. Sadece Barbara ve ablası geliyor.
Bennet geldi. Ha bu arada bir tane bile Bennet almadım. O da ayrı bir olay. Geldi. Gelmedi. Yalnız bu çok kötü oldu. Dolphin şu anda sinirlendi. 20 attı abi. 30'a atıyor. 40'a atıyor. 50'ye atıyor. 60'a atıyor. Bennet çıkıyor sadece. 70. Abi yok artık. 80 attığında abi. 80. hani 80'in onlusunu attığında geldi abi. Yani buna geldi diyemeyiz bu arada. Neyse 80'de gelmedi en azından. 73'te falan geldi herhalde.
そうにないわ。
Silah atacaktık değil mi biz? Ya bizim işimiz gücümüz yok. Niye silah atıyoruz yemin ederim. Aqua seçiyoruz değil mi? Su sureti. Aa, bu arada harbiden bu da kalpliyor. O yüzden gelmedi bana. Oh no. Kaç pitiydi? 2 onluya geliyordu değil mi Spekfis? Bence sen de mutlu olalım. 7 wish mi açacağım sadece? Ona tamamlayıp atayım. Okey. Tamam, 40 kalıyor geriye.
Evet arkadaşlar, su sureti istiyoruz. Kalplisin, güzelsin, gelirsin, inanıyorum. Oğlum 62 artı piti vardıysa niye onunla attırıyorsun? Onunla mu istiyorsun? Onunla atacağım senin için. 62 olduğunu bilsem onunla atmam bu arada ben. Tamam, gönderiyoruz arkadaşlar. Su sureti gelsin. Ne olur bizi daha fazla üzme. Bugün mahvettin bizi banner. Bari sen de yüzümüz gülsün diyorum. Gönderiyorum. Abi kafamıza direkt attı ki. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hayırlı olsun bu arada. Bir şey hissedemedim. Belki bir ikinci gelir, ne bileyim. Kurban yayı geldi. Xingqiu'nun silahı gelmedi. Yapacak bir şey yok. Niko şansın da geldiysen niye harp çıkartıyorsun oğlum bana? Niye harp geliyor bana? C1 Yelan mı? <laughs> Harbiden yanlış manifest dedik. Olmadı bu iş. Gerçekten Yelan C1 deneyeceğim mi oğlum? Hemen karar ver. Şu saniyede. Çok spontane bir şey istiyorsan spontane hızlı hızlı karar ver. 14. Yani erken 50 tutturmak gerekir çıkması için.
Erken 50 check atıyorum o zaman. Gel lan hadi. 24 yaptık. Oo, Lynette aldın kız. Bu arada bu hesap şanslı bugün. Neden? Çünkü Lynette aldık abi. Bak Dolphin'de ben de Barbara aldık. Bennet aldık. Attığım ilk onlu da Lynette çıktı. Fark bu abi. Fark bu. Lynette alamadığımızda duracaktık. Gel lan. Bak C1 Lynette C2 oldu şu anda. Bir de bedava gelecek. Sonuncuyu deniyoruz artık. Kaç piti oldu unuttum. Barbara geldi. Günaydın, günaydın. Kalpler kırık bizim. 5 alayım mı buradan? Tutacağım mı? Sen gidene kadar açacaksın gibi. Bu gidişle. Bu kadar atmaya. Harbiden bitirdik. Gelmedi. Günaydın Muratçığım, günaydın. Yani arkadaşlar wish yayınımız burada bitti. Sadece Spekfiz mutlu oldu. Dolphin de ben de bir tık üzgünüz. Ben istemediğim hesapta aldım zaten Lyney'i. Bilmiyorum. <laughs> Durum ne olacak? Üstüne bir de harpa kaybettim. Neyse bir tarafta rate up oldu. En azından onun şeyi 4.1'e daha iyi gireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz daha şanslı olmuşsunuzdur. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de videoyu beğenirseniz sevinirim.